Merhaba arkadaşlar, gamesdepot kanalına hoş geldiniz. The Quarry onuncu bölümle karşınızdayım. Bir önceki bölümde ne olmuştu? Bir önceki bölümde Ryan ve Dylan Radyo Kulesi'ne gitmeye çalıştılar. Radyo Kulesi'ne gittiklerinde kurt adamın, artık kurt adam diyoruz ona, kurt adamın saldırdığını şahit olduk. O arada tabii ki o kurt adamı kaçırmak için de bir frekans değişikliği yap- yapılmasını daha mantıklı bulduğum için onu yaptık ama o arada Dylan kolu tarafı, yani eli tarafından ısı, eli ısırılınca daha doğal olarak enfeksiyon yayılmasın diye kesmemizi söylediği için biz de kestik testereyle ve Dylan kolsuz kaldı. Kolsuz oldu arkadaşlar. Daha sonrasında da tabii o arada diğer bizim arkadaşlarımız geliyordu. Onların da saklanmalarını söyledik. En sonunda frekans çalıştırıldı ve kaçtı. Ardından hikaye son buldu. Artı tarotçu iki tane kart bulduğumuz için bir tane bulabilmemiz gerek. Yani bir tanesine bakabileceğimizi söyledi. Ben de şeytanı seçtim ve orada da Abigail'in kafasının kesildiğini gördük. Bir kargaşa falan olacak demek ki. Onun yaşanmaması için artık elimizden geleni yapacağız. Şimdi bu bölümde Jacob'u oynayacağız. Jacob Emma'yı bulmaya çalışacak. Ama Allah'ım, Emma ölmüş olabilir çünkü biliyorsunuz bir önceki bölümde kaçarken tökezledim. Komutu yapamadım. Yüksek ihtimalle Emma öldü. Gitti güzelim kız. İpuçlarına bakalım. Var mı farklı ipucu? Aa, bir tane ipucu kaçırmışım. Tavşan. Evet bak. Altıncı bölüm, gece edilen dualar. Çayınızı kahvenizi alın arkadaşlar.
Emma! Jesus Christ. Oh, jeez! Fuck!
Ha, Silon bize izliyor bence. Ruh var.
God, this night sucks ass. Emma, is that you? Fuck.
Tabii canım, Emma. Emma'dır. O Emma'dır.
Hemen geliyorum arkadaşlar. Bir dakikayı durdurayım. Burada bakacağım bir şey var mı? Ah ah, Emma gitti bak. Ölü işareti var. Ay, Emma'yı bulacak bu.
Yeesh. I don't want to fall off this.
Bu. Ay, Emma'nın öldüğü yer mi yoksa?
Well, that bodes ill.
Ayak izi.
Fucking hell.
Aha. Kamera. Delil buldu. Ormanda kaybedilmiş bozuk ve pis bir kameranın içinde hafıza kartı.
Huh. Maybe there's something on here.
Boxlarına soktu herhalde. İşin kötü tarafı geri alamıyorsun ya karakter ölünce. Emma da gitti. Emma yazık oldu. En çok Emma'ya üzüldüm. Arkaya bakalım. Aha. Tarot kartı.
İyi ki baktım ha. Adalet. Adalet göz göze tam olarak değil, sadece bazı durumlarda, fakat neden ve sonuç, eylemler ve sonuçlar, her şey dengelidir ve terazinin kefelerinin dengede durmasını sağlamak hepimize düşüyor. Justice. Başka bir şey yoktur herhalde.
Oh, God. Where the hell is she?
sekizden sonra olur yüksek ihtimalle. Oha! Ha, kan kokusundan dolayı anlamadı. Nasıl bir topuk yapıyorsa. Allah! Oh! Oğlum nasıl bir şey lan? Hoş ya. Oy! Oo! Kapanlara geldik. Lan kapacak.
Ah, fuck! Ah, shit! Ah!
Tam bir salaksın ya. Kendine çekip kurtulunca hasar alacak ki. Zorlayarak açmaya çalışacağız. Açamayacak bence yüksek ihtimalle ama hayırlısı.
Ah, fuck! Ah! Ah! Ah, shit! Ah! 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 Look, you could... Ah!
Lan! Niye vuruyorsun oğlum? Yardım etmeye çalışıyor diyoruz sanıyoruz.
Bu kim ya?
Is she like one of those hunter dudes?
I don't think so.
Should we do something?
What can we do? She's dead.
I mean, with the body.
That's Kaylee Hackett.
Mister H's daughter? I thought she went home with her brother.
Hmm.
Kaylee. Yeah. I thought so too.
Oh, man. Poor Kaylee.
Nick.
You smell so good.
Eyvah. Girelim. Kurt adam olacak oğlum.
You all right there, bud? Maybe dial it back a bit, huh?
Fuck off, Caitlin.
Dönüşüyor lan.
Whoa.
Dönüşüyor.
Nick, what are you...
I want to taste you.
Hey.
Come here.
Ugh, Nick, what the hell? Ugh, get off!
Ugh, watch out!
I said get off!
Nick kurt adam oluyor net.
Nick?
Bildim ya. Bu zarar mı veriyor?
Are you okay? I just wanted him to stop.
Nick! Dude!
Bırak ya.
Hey, hey, it's okay. You're okay.
I got you. I got you.
Bence anlayamıyorlar.
What did I do?
Hala anlayamıyorlar ya.
I...
La biz anlıyoruz burada.
I don't know.
He's so cold.
Okay, let's get him in the pool house. Dry him off.
Dönüşecek sonra hepsini beraber öldürecek. Walking Dead gibi işte.
B.
Shh.
Abigail.
Just try to rest.
Fuck. I'm sorry.
Aynen. Ayıdır ayı.
Quit moving so much.
Zaten bu kanama nasıl duranı anlamadım.
It's pretty clean from what I could tell. I mean, it's not bleeding. But you need to see a doctor.
Doktor mu var oğlum? Doktor diyor.
Look, this is all I've got left from the nurse's station.
Ooh, fun.
<sighs> You better hope uh, we find you some real help before they wear off.
We need to be keeping a record of everything that happens. For the police.
Yeah, dead girl in the pool needs some explaining, huh?
Easy, man.
I mean, like photos, whatever we can. I've got a funny feeling the cops are not gonna want to believe any of this crazy shit unless we've got some hard proof.
From now on, if you got your phone and you see something, take a photo or a video or whatever.
Yeah. You okay over there, Abby? Look, why don't you look around and see if you can find anything to help make Nick more comfortable?
İyi bak. Captain Zeki. Bence var ya bu Abby Nick'i kurtarayım derken ölecek bak net. Saldırı yapacak falan filan.
Here, that better?
Thanks.
Hey.
Ne vardır diye giriyorum. Bu ne? Duş mu? Geri. Eee. Tabii güzel ya. Aha. Ay diye bir tarot kartı buldum. Ay ne kadar üzücü. Ay ne kadar üzücü. Hem de tam bu gece. Korkuluklarını ve heyecan dizginlemek ve bunları ön süzüye dönüştürmek. Bunu yapabilirsen ve planlı hareket edebilirsen kurnazlığın hayatını kurtarabilir. The Moon. Tamam ya, kurt adamla abi. Dolunay da var ya zaten.
Başka bir şey yok herhalde. İki tane tarot ko- evet iki tane tarot kartı buldum. Gene iki tane geleceğimiz var yani.
I wonder where Caleb is.
Kamp tarihinin nispeten yeni bir parçası. Ryan henüz daha küçükken kampta Chris Hackett'ın çocukları Caleb ve Kyle ile eğlenceli vakit geçiriyor. Evet, ortadaki de ölmüş işte. Oradaki oymuş. Ama başka bir şey yok ya. Görev ne? Nick'i rahatlatacak bir şeyler bul. Ne olabilir? Havlu mu? Ya her yere baktım, bir şey yoktu. Nereye bakmadım? Her yere baktım. Allah Allah. Ben buralara bakmadım mı? Atladım mı ki? Baktım buralara ya. Bir şey yoktu ki burada. Ha, lan buraya bakmadım, doğru. Dolap varmış.
This place was so different, like
Bu unutulmuş eşyalar arasında ormanda bir kadını resmeden bir çizim var. Bu hayalet hikayeleri gerçekten bir iz bırakmış gibi görünüyor. Silent mı? Silent.
twelve hours ago.
Ee, bir şey bulamadık yani.
Yo, something is not right with that boy.
Ah sonunda.
Dude is real sick.
Did you see how he freaked out in the water?
Yeah, he was like uh, he was like a fish out of water.
Şuraya karşı şeye var.
Right?
Uh, sure.
You know, something was weird when I tried to clean his wounds, too, at the lodge.
What do you mean?
Well, all of his clothes were bloody, but I couldn't find where he was bit, or scratched, or whatever. He just kept moving around, like he didn't want me to see how badly he was hurt.
Huh.
Bunu da şimdi söylüyor.
Mm, rabies?
He's not frothing at the mouth.
I think Abby would beg to differ.
Point.
Yeah, and isn't aquaphobia a symptom of rabies?
Evet.
Hydrophobia, yeah. But I think it's more about a fear of drinking, not just getting wet. This was like...
Like my cat in the bathtub.
Hı.
Yeah.
Doğru diyor vallahi.
Abby,
Rahatlatacak bir şey bulamadı, elini tutuyor, ne yapsın?
Yeah?
can I ask you something?
Ay ısıracak.
Of course.
Yaklaşma lan.
Do you like me?
Al işte. Sakin.
N- Nick,
Please, just tell me.
Saldırganlık yapmayalım. Adam gözlerimize çöktü bildiğin.
I've really enjoyed spending time with you this summer.
That's such a... Oh, such...
S- such what?
Such a cop-out answer.
Kaçamak bir yanıt mı?
Abby,
Uh, what?
I've got something to ask you.
Sordun ya.
Uh, yeah. Okay.
Why don't you like me, Abby?
Şefkatli değil.
Nick, I do like you.
No. No, you don't. You don't like me at all, do you?
What do you mean?
Nick sana inanmıyor.
Tell me the truth.
I am telling you the truth.
God, <laughs> I sure know how to pick 'em.
What?
Böyle derken.
You're not really very smart, are you? Poor stupid Abby.
Stop.
Aa.
Easy pickings.
Aleykümselam.
Oh, right off the bone.
This isn't you. I mean, this, this isn't you. I... <gasps>
Oha. Oo.
Abby!
Abby, everything okay?
Holy shit.
Kurt adam oldu ya. Dönüşüyor bu da. Gözleri de değişti bak. Gebersin. Öldü kesin.
No.
Woo! Derisi patladı. Ha, böyle dönüşüyorlarmış demek ki. E şimdi anlaşıldı olay. Derisi patlıyor.
I killed him.
Öldürmedi. Sadece dönüşümünü hızlandırdın. Ay. The Quarry çok şaşırtıcı bir sonla arkadaşlar. onuncu bölümün sonuna geldik. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum YouTube. Canlı yayınlar Twitch'te like atmayı unutmayın lütfen.